Hocalara geldiniz, gönüllere hoş geldiniz değerli dostlarım. Materyal tasarlamada yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Zaman kaybetmeden direkt sorumuza geçiyoruz. Yine öğretim sürecinde öğretmenler ve öğrenciler tarafından en fazla kullanılan materyallerden biri olan ders kitapları hakkında bir soruyla karşınızdayız. Hemen soruya yönelelim dostlarım. Öğretmen ve öğrenciler tarafından okullarda kullanılan en yaygın basılı materyal ders kitaplarıdır. Ve biliyorsunuz değil mi dostlarım? Bu ders kitaplarını T T K kurumu, Türk Dil Kurumu değil, Talim Terbiye Kurulu hazırlar. Talim Terbiye Kurulu tarafından hazırlanan bu ders kitaplarının taşıması gereken özelliklerden hangisi hatalıdır, hangisi yanlıştır? Hadi gelin ders kitaplarıyla ilgili aşağıda belirtilen özelliklerden hatalı olanı beraber bulalım. A seçeneği. Hazırlanan ders kitapları öğretim programlarına uygun olmalıdır. Kesinlikle doğru. Ne olur unutma. Dostum, dostum, dostum. Hazırlanan ders kitapların taşıması gereken, taşıması gereken en önemli özellik, en önemli özellik, hatta buraya yıldızlar atıyorum ve eni yazıyorum. En önemli özellik hedeflere ulaştırıcı nitelikte olmalıdır. En önemli özelliği ders kitaplarının en önemli özelliği hedeflere ulaştırıcı nitelikte olmalıdır. Hatta ikinci, ikinciye geçtiğinde öğrenci gelişim özelliklerine uygun olmalıdır. Çünkü her ders kitabı aynı değildir. İlkokulda gelişim özelliklerinden dolayı farklı, orta öğretimde farklıdır. Ama hani gelişim özellikleri mi daha önemli, hedefler mi daha önemli denildiğinde mutlaka hedeflerdir. Zaten bizler hedeflerimizi belirlerken öğrencinin gelişim özelliklerini dikkate alıyoruz. O zaman K P S S sınavında daha önce yapıldıydı. Ders kitaplarının taşınması gereken en önemli özellik aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru gelmişti. Seçenekte hedef yoktu, seçenekte öğretim programları vardı. Çünkü zaten öğretim programları da bizim hedeflerimize uygun olarak hazırlanıyor. O zaman buradaki bilgiyi bir daha tekrar edelim. Ders kitaplarının taşıması gereken en önemli özellik nedir değerli dostlarım? Hedeflere ulaştırıcı nitelikte olmalıdır. Bu en önemlisi. Peki ikinci en önemli özelliği nedir dersen, öğrenci gelişim özelliklerine uygun olmalıdır. Bunlara şunu diyebilir miyiz? Şu şekilde toplayabilir miyiz? Aslında ders kitapları Talim Terbiye Kurulu tarafından gönderilen öğretim programlarına uygun olmalıdır. A seçeneğimiz doğru. B seçeneğini inceleyelim. Ders kitapları alıştırma sorularıyla desteklenmelidir. Kesinlikle doğru. Bak, alıştırma, alıştırma. Ders kitaplarımızın sonunda, hatta ünitelerin sonunda sorular yok mu? Bilginin pekişmesi için, eksik öğrenmelerin ortaya çıkması için ya da konuya daha iyi alışmamız için, hatta başında hazırlık soruları, sonunda değerlendirme soruları. O zaman tabii ki cevabımız B seçeneğimiz doğru. Alıştırma sorularıyla ders kitaplarımız desteklenmelidir. Ceyhan'a bakalım.
Ders kitapları hazırlanırken özenli bir şekilde, özenli bir şekilde, evet kalbim burada küt küt etmeye başladı. Özenli bir şekilde akademik bir dil kullanılmalıdır soru işareti. Akademik bir dil kullanılmalıdır soru işareti bıraktım. Denizli seçeneğine geldim. Çünkü burada bir şüphelendim, durdum. Denizli'ye bakıyoruz. Ders kitapları görsellerle desteklenmelidir kesinlikle. Ya her ders kitabının bir albenisi olmalıdır. Özellikle ilkokul ders kitapları mutlaka görsellerle desteklenmelidir. Ama nasıl görsel olduğunu bir önceki videoda söylemiştim. Yeni çizim görseller olmalıdır. Edirne seçeneğine bakalım. Ders kitaplarında metinler hazırlanırken küçük harfler kullanılmalıdır. Hmm, doğru. Metinlerin hepsini büyük harf yazamayız. Büyük harflerin okuması zordur. Birazdan ona geleceğim. O zaman ders kitapları ile ilgili bütün seçenekleri incelediğimizde yanlış cevabımız, yani ders kitabını hazırlarken yaptığımız hata hangi seçenekte belirtildi? Ceyhan seçeneğinde belirtildi. Hiçbir ders kitabında akademik bir dil kullanılmaz. Sen K P S S sınavına çalışırken piyasada var olan kaynakları almıyor musun hocam? O kaynakların en arkasına baktığında kaynakça kısmı yok mu? Bizler o kaynakçaları okurken, bakın üniversitede hocalarımız hazırladığı için gerçekten dil bazen ağır, akademik bir dil kullanılmış. Bizim amacımız kitaplarımızı hazırlarken, sorularımızı hazırlarken hep şu oluyor. Bu akademik dili, bu ağır dili nasıl daha sadeleştiririz, nasıl daha açık, net bir şekilde ifade ederiz diye uğraşıyoruz. O zaman okullarda kullanılan, hatta en çok kullanılan yazılı materyallerden ders kitapları akademik bir dil olmaz. Açık, net ifade edilebilecek bir dil kullanılmalıdır diyoruz. Peki gelin o zaman ders kitapları ile ilgili Edirne seçeneğini bir daha okumanızı istiyorum. Ders kitaplarında metinler hazırlanırken küçük harf kullanılmalıdır. Doğru mu? Evet. Hemen bir okuyun. Bazılarını sol taraftakini, bazılarını da sağ taraftaki yeri okumaya çalışsanız da dostlarım. Bazılarını solu, bazılarını sağ okuyun. Zaman veriyorum. Kesinlikle. Bakın büyük harflerle okumak zordur. Bundan dolayı, bundan dolayı metinler hazırlanırken büyük harf olmaz. Sorunun Edirne seçeneğinde olduğu gibi dostlarım. Metinler hazırlanırken, metinler hazırlanırken küçük harf olmalıdır. Çünkü küçük harflerin okunuşu daha hızlıdır. Sadece başlıklar büyük harf olmalıdır. Başlıklarda büyük harf olduğu için okumayı yavaşlatır. Öğretmen içeriği birkaç e, kelimeyle, cümleyle ya da özetleme şansı bulur. Bundan dolayı sadece başlıklarımız büyük harf olur. Hatta Hatta başlıklarımızda da üç kelimeye kadar büyük harf olur. Ondan sonra yine küçüğe geçir diye bir önceki videomda ifade etmiştim. Unuttuysan o videoyu bir daha izle diyorum dostum. O zaman metinler küçük harfli olmalıdır. Büyük harfle metinler yazılmaz. Büyük harfler okumayı zorlaştırır. Bundan dolayı sadece başlıklar büyük harf olmalıdır diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.